Merhabalar, güzellik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe Çakar. Bir üniversite makyajıyla birlikteyiz. Eylül ayı demek okul ayı demek ama bu Eylül ayını kanaldaki diğer aylarından ayıran şöyle bir şey var. Eylül ayı boyunca okul serisi adını verdiğim tamamen okula, işe, makyaja yeni başlayanlara yönelik olan bir ay olacak. Bu ay yayınlanacak olan saç videosundan cilt bakımına kadar her şey tamamen uygun fiyatlı ürünlerden oluşuyor olacak. Bu uygun fiyatlı ürünlerle dolu Eylül ayını, okul için olan bu Eylül ayını kaçırmak istemiyorsanız her çarşamba ve cumartesi aynı zamanda yüklediğim videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı, yanındaki zile basarak kanal bildirimlerimi açmayı unutmayın. Tabii ki de güzel haberlerimiz bununla da bitmiyor. Artık haftanın 3 günü görüşüyoruz. Pazartesi, çarşamba ve cumartesi olarak video yüklenecek ama pazartesinin videoları Instagram'dan yükleniyor olacak. Instagram TV'deki videolarımı da kaçırmak istemiyorsanız takip almanızı öneririm diyorum. Ve yüzümde görmüş olduğunuz bu okul makyajını nasıl yaptığımı merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Cildimizi ilk olarak makyajı hazırlayarak başlamamız gerekiyor. Bunu nemlendiricinize yapabilirsiniz. Okulda çok uzun bir gün kalacaksanız bir baz kullanabilirsiniz. Catrice markasının bu Light Correcting Serum bazından kullanacağım. Eğer gün içerisinde okulda uzun süre kalacaksanız bir baz kullanmak her zaman için güzel oluyor. O nedenle cilt tipinize uygun bir baz seçerseniz güzel olur. Eğer Catrice dışındaki baz tavsiyelerimi merak ediyorsanız uygun fiyatlı mükemmel ürün rehberi adında bir video çekmiştim. Uygun fiyatlı en sevdiğim her kategoriden olan ürünleri anlattım o videoda. O videoyu bu videonun sonuna ekleyeceğim. Bu videodan sonra onu da bakabilirsiniz. Fondötenler içerisinde bu L'Oreal'in Nude Magic Cushion fondötenini ben çok seviyorum. Özellikle günlük olarak çok güzel. Ben buna Mumuso'dan aldığım bir cushion'ı ekledim. Bu piyasadan kalkmış olan bir ürün ama Eve Shop'ta online'da halen var. Ben bunu bayram indirimi sırasında aldım. Benim beğendiğim, ciltte çok sağlıklı duran, normal miktarlarda da bir kalıcılığı olan ürün. Ama dediğim gibi yine farklı fondöten tercihlerimi merak ediyorsanız onları da söz etmiş olduğum uygun fiyatlı ürünler videosunda her cilt tipi için ayrı ayrı olarak bulabilirsiniz. Bunun rengi birazcık bana açık olabilir şu anda ama onu bronzerla halledeceğiz. Yanında gerçekten başka uygun fiyatlı bir fondöten yok çünkü. Şimdi sıra geldi kapatıcıya. Burada Makeup Revolution'ın Conceal and Define adlı ürününü kullanacağım. Bu son dönemlerde severek kullandığım bir kapatıcı. Yoğun bir kapatıcılığa sahip. Tarte'ın Shape Tape'ine muadil gösteriliyor. Ben Shape Tape'i denemediğim için bir şey söyleyemem. Bundan az miktarda ihtiyacım olduğunu düşündüğüm yerlere, normalde kızarıklığımın olduğu yerlere. Şurada birazcık sivilcelerden kalan izlerim var. Onların üzerine Ağız kenarlarıma uyguluyorum. Ve bunu EcoTools'un nemli makyaj süngeriyle birlikte dağıtacağım. Eğer cildinizin bir fondötene ihtiyacı yoksa direkt atlayın. Üniversitede benim nasıl makyajımı yaptım merak ediyorsanız onu da sizler için isterseniz bu ay içerisinde çekebilirim. Maybelline'in Fit Me pudrasının 115 numarasını alacağım. Bundan çok az alıp önce göz altlarımda direkt şu katlanma yerlerine, fazla bir yerde ihtiyacım yok. Katlanma yerlerinde, yani şu çizgilerimin olduğu yerleri sabitleyeceğim. Ardından daha büyük bir fırça alıp T bölgemi sabitleyeceğim. Yağlanmaya gün içerisinde meyilli olan yerlerinize, isterseniz bütün yüzünüzü sabitleyebilirsiniz. Ben özellikle böyle çok büyük bir fırça seçiyorum ki çok fazla ürünü alıp bir noktaya çok fazla bırakmasın. Sadece benim istediğim oranlarda bıraksın. Onu da şu şekilde direkt bir kere yapıp fazlasını alıyorum ki çok böyle kek kek görünmemek için. Sıra geldi bronzerımıza. Bronzer olarak Deborah Milano'nun Keith Haring ile birlikte işbirliği olarak yapmış olduğu bu Trio Contour Palet olarak geçen ürünü kullanacağım. Burada görmüş olduğunuz bütün renkleri Real Techniques'in B01 fırçasına şu şekilde karıştırıp cildime uygulayacağım. Cildime bir sıcaklık katacağım. Bronzer benim için genel olarak önemli olan bir şey ama siz bronzer uygulamayı sevmiyorsanız bunu atlayabilirsiniz. Ben cildime sıcak bir görünüm vermeyi seviyorum. Bir de çok fazla güneş kremi kullandığım için yüzüm her zaman vücudumdan daha açık renk oluyor. Bunu dengelememde de bana yine yardımcı olan bir ürün olduğu için bunu tercih ediyorum. Göz makyajımızın bütün gün kalıcı olması için bir baz kullanmamız gerekiyor. Bunun için de Maybelline Color Tattoo'larının Creme de Nude rengini alacağım. Az bir miktarını fırçama alıyorum ve dağıtıyorum. Burada ben Zoeva'nın 142 numaralı fırçasını kullanıyorum. İnce bir katman halinde süreceğim. Çok fazla ürün almayacağım. Böylece topaklanma yapmasını istemiyorum. Sadece gözümü baz oluşturacak kadar uyguluyorum. Makeup Academy'nin Harmony Palette adlı göz paletini kullanacağız makyajımızda. Peace adlı rengi alıyorum. Bu bir ten rengi. Bunu karıştırma fırçama alıyorum. Ve bütün göz kapağımın üzerine uygulamış olduğum bazımı bu renk ile sabitliyorum. H adlı rengi alacağım. Bu içerisinde birazcık kirli pembelik içeren bir kahve diyebiliriz bunun için. Bunu büyük karıştırma fırçamı alıp tüm göz kapağıma uygulayacağım. Yoğun olarak crease bölgeme daha fazla uygulayacağım. Yani şu bölgede daha yoğun uygulayıp aşağıya doğru rengi taşıyacağım. Bu normalde uyguladığımız renkten bir ton daha koyu olan crease bölgenize doğal şekilde bir derinlik verecek. Ardından diğer renklerle uğraşacağız. Bu birazcık daha Sabah 15-20 dakikalık zamanınız varsa makyajınız için olan bir makyaj, merak etmeyin. Acele yapmanız gereken makyajın videosu da gelecek zaten. Poz adlı rengi alıyorum ve bununla crease bölgemi bir tık daha derinleştireceğim. Bunu dış köşelere uyguluyorum ve tam katlanma bölgesi boyunca getiriyorum. Aynı zamanda bu rengi bütün göz kapağım boyunca da uygulayacağım. Bu şekilde bile bırakabilirsiniz. Bence çok güzel gözüküyor. Fırçada ne kaldıysa en son şu göz altımda getireceğim. Yine palette mat renklerden gidiyorum. Daha çok Smooth adlı rengi alacağım. Yine Sigma E25 fırçamı alıyorum. Bu içerisinde hafif morluk içeren bir kahve diyebiliriz bu renge. Bunu dış köşeye ve kirpik dibim boyunca uygulayacağım. Yani şuralara ve hafifçe kirpik dibim boyunca uygulayıp dağıtacağım. Hafifçe sonra fırçada ne kaldıysa direkt katlanma bölgesi boyunca getireceğim. O açıdan güzel. Yine dış köşelere uyguluyorum. Sonra fırçamda ne kaldıysa kirpik dibim boyunca hafifçe getiriyorum. Bunu fırçamı yavaş dairesel hareketler yaparak içeriye doğru dağıtıyorum. Ama sadece şu bölgede kaldığıma dikkat edin dağıtırken. Sonra fırçamda ne kaldıysa ileri geri hareketlerle crease bölgem boyunca uyguluyorum. Smooth adlı kahverengiyi alıp kirpik dibim boyunca uyguluyorum. Özellikle dış köşelere odaklanıyorum. Ardından Golden Rose'un bu Metals paletine geçeceğim. Buradaki ortadaki aydınlatıcı rengini alıp göz pınarlarımı aydınlatacağım. Tabii ki de siz isterseniz ışıltılı bir renk ekleyebilirsiniz. Ama ben bu tarz olmasını istedim bu seferkine, çünkü bundan öncekiler hep ışıltılıydı. L'Oreal'in Infallible serisindeki jel eyeliner'ı alıp üst kirpik diplerim boyunca uyguluyorum siyahını. Siyah göz kalemimi uyguladım. En son L'Oreal'in yeni çıkan ürünlerini incelediğim videoda bu bazla ilgili topaklandırdığı problemi yaşamıştık. Bu bazı o yüzden bu videoda da kullanacağım size daha net bilgi vermek için. Bu bazı az uygulamanız lazım. Azı çok olan ürünlerden bu. Biraz daha yaklaşıyoruz. <laughs> Şimdi bazı uygulayacağım ama sadece tek kat uygulayacağım. Çok uygularsanız Kesinlikle topaklanıyor. <laughs> Ardından Lash Paradise maskaramı uyguluyorum. Dediğim gibi azı çok bunun. Çok sürmeyin bazı, yoksa problem yaşıyorsunuz. NYX'in kaş kalemini kullanacağım. Yaklaşık olarak bir senedir aynı kaş kalemini kullanıyorum her videoda neredeyse. Bununla boşlukları üstünden geçip kaş maskarasıyla sabitleyeceğim. Yine NYX'in renkli kaş maskarasını kullanacağım. Golden Rose'un Metal Sculpting paletindeki allığı alıyorum. Bu Nars'ın Orgazm'ına benzeyen fazlalığı alıyorum. Mümkün olan en az şekilde uyguluyorum ben. Çok fazla yoğun istemiyorum allığı. Bronzer'ın daha ön planda olmasını istiyorum açıkçası. Aydınlatıcı olarak yine paletteki aydınlatıcıyı kullanabilirsiniz ama beni biliyorsunuz. Ben en sevdiğim uygun fiyatlı aydınlatıcı olan Maybelline'in Master Glow'unu kullanacağım ve bunu Do Care adlı bir marka olan AliExpress'ten aldığım 1 dolarlık, hoş dolar olmuş bilmem kaç, fırçamla uyguluyorum aydınlatıcımı. Makyaj süngerimi alıyorum. Bu benim her zaman huyum ve her şeyin üstünden bir kez daha geçiyorum ki her şey cildime yapışsın. Mümkün olan en doğal şekilde dursun. Pardon, Keith Haring'la yaptığı collaboration'daki 103 03 numaralı ruju şu şekilde tampon hareketlerle uygulayacağım. Elimle dudağıma yedireceğim. Ve doğal bir, sanki kendi dudaklarımmışçasına bir etki alacağım. Her şeyi yerine sabitlemek için yine Photo Focus serisindeki doğal bitişli setting spray'inden sıkacağım. Ve her şeyi yerine sabitleyeceğim. Tenin nasıl ciltle bütünleştiğini, makyajın ciltle nasıl bütünleştiğini, tabii setting spray birazcık daha kurusa daha iyi olacak. Ve üniversite makyajımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu sene daha çok böyle mat renklerden oluşan sağlıklı bir cilt, daha doğal ama doğal olmayan bir makyaj yaptık. Ama yapması çok kısa süren bir makyaj yaptık. Bundan önceki hazırlamış olduğum okul makyajı videolarımı da açıklamalar bölümündeki linklerde bulabilirsiniz. Yine aynı şekilde end kart'a ekleyeceğim oynatma listelerinden daha önce hazırlamış olduğum okul, makyaj ve saç videolarına ulaşabilirsiniz diyorum. Eğer bu tarz videoları kanalıma daha fazla yer almasını istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Artık haftada 3 kez birlikteyiz. Pazartesi günleri Instagram TV'de birlikteyiz. O nedenle Instagram'dan da beni takibe almayı unutmayın diyorum. Ve bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.